Burada çocuklarımız hem tarımla ilgili nitelikli eğitim alabilecekleri bir imkana sahipler, hem de üretimin bir ayağındalar. 130 dekar alanımız var okulumuzda. Bunun 80 dekarına işte mısır ekildi. Biçiyoruz bugün, onu gördünüz. Hasat günüydü. Peşinden buğday ekecekler. Geriye kalan diğer alanlarda da işte sebze, meyve türlerinin tamamını görmek mümkün. Amasya'mız malum şu anda Geldingen Ovası üzerinde okulumuz. Bölgenin en verimli arazisindeyiz. Bu arazide çocuklarımız tarımla daha fazla haşır neşir olsunlar, öğrenme süreçlerini yaşasınlar ve yarın tarım sektörünün aradığı eleman da burada yetişsin arzu ediyoruz. Ekmek için buğday lazım efendim, un lazım, buğday lazım.
Dolayısıyla onu da burada üreteceğiz. Hem de ata tohumu. Çocuklar aslında bu üretim süreçlerine kendi alanlarında, öğrenme alanlarında dokunsunlar. Buradan kar edilebildiğini de görsünler. Toprağın verimliliğini de yaşasınlar ve alana ilgi duysunlar arzu ediyoruz. Okulumuzda diğer okullarımızda da olduğu gibi döner sermayemiz var, DÖSE'miz var. DÖSE'de dolayısıyla elde edilen gelir öğrencilere de dahil olmak üzere işte masraflar karşılandıktan sonra dağıtılıyor tabii ki. Öğrencilerimiz buradan hem öğreniyorlar hem kazanıyorlar. İsraf etmemeyi de öğrenmek durumundalar gençlerimiz. Tavuklarımız var, hayvancılık alanımız da var okulumuzda. Bu alana özellikle velilerimizin öğrencilerine yönlendirmelerini arzu ediyoruz. Bu alan her zaman geçerli bir alan ve her zaman kazandıran bir alan. İstihdamla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hatta birçok kurum istihdam garantili bir kısım alanları istiyor bizden. İşte tarım aletlerinden diğer alanlara kadar. Çünkü bu alanda malumunuz tüm meslek liselerindeki ara elemanla ilgili son yıllarda ciddi sıkıntılarımız var. Bu noktada sektörle de ciddi görüşmelerimiz var. Okulumuzun protokolleri de var. Bölgede, sektörde çok güçlü bir ismin ifadesiyle şu aletleri kullanacak bir eleman verseniz bana bugün 2 ya da 3 asgari ücret öderim diyen sektörde güçlü isimler var. Aç kalmaz. Eker diker yine aç kalmaz. Ama iş garantili bir alan burası.